Şşş, benim, benim. Melek sen ne yapıyorsun?
Ben hemşireyim, burası da hastane.
Bir haftadır göz hapsinde tutuyorlar seni. Tehlikeye düşme diye yanına bile yaklaşmadım. O hayatını kurtardığın adam kim biliyor musun? Hı? Hapishaneden çıkan onun abisi.
O gün senin doğum günündü. Kapıya geldiğimde mutlu seslerinizi dışarıdan duyuyordum. Babanın uzun zamandır beklediği istihbarat yanlış günde gelmişti. O gün her şey yoluna gitseydi, bugün suç dünyasında Alpanlar diye bir aile kalmayacaktı. Baban emindi. Gözümüzün önündeydi. Alpanların kaderi çiziliyordu. Müdahale etsek biteceklerdi. Etmesek büyüyeceklerdi.
Abicim, bin güvenmediğim adamla gideceğime bir güvendiğim adamla giderim Okan. Hadi yürü.
Baban emniyetin içinde bir köstebekleri olduğunu anladı. Alpanların birileri tarafından korunduğunu. Ya ikimiz girecektik ya da öylece palazlanmalarını seyredecektik. Başkomiserimi hiç bu kadar gözü kara görmemiştim. Malları ele geçirdik. Yani biz öyle sandık. O tır dorsesinin kapıları meğer cehennemin kapılarıymış. Tuzakmış. Gözümü açtığımda İskender Alpan'ı gördüm. Yanında iki oğlu. Balkan ve Kartal. Bir elinde aile sembolü çift başlı kartal tesbih, bir elinde silah. Oğullarını uzattı. Biri babanı öldürüp içeri girecekti, diğeri tesbih alıp dışarıda İskender'in sağ kolu olacaktı. Babanla birlikte o gün orada kendi oğullarının kaderini de çizdi.
Kartal talip oldu.
Aferin Kartal.
Ama İskender kararını baştan vermişti. Silahı Balkan'a uzattı. Balkan'dan adam olmayacağını biliyordu. Kartal ona dışarıda lazımdı. Kardeşi abisine tercih etti. İskender böyle vahşi bir adam işte. Namı yürüsün, emniyet teşkilatı dahil herkes Alpanlardan korksun diye basit birini yatırmayacaktı içeride. Alpan soyadlı biri. Yani oğullarından biri sıkacaktı o kurşunu. Sonra da göğsünü gere gere girip çekecekti cezasını.
Onlar çok tehlikeli insanlar. Onlar...
Aptal mıyım ben?
Melek.
Ben babamın katilini tanımayacak mıyım?
Hanımefendi.
Buyurun.
Çok üzgünüm. Bebeklerden birini ve annesini kaybettik. Başınız sağ olsun.
Ah, hay Allah, hay Allah. Canım, canım, canım.
Melek, beni deli etme.
Benim adım Melek değil, Azize. Hatırla, onlardan korumak için sen değiştirdin kimliğimi.
Madem biliyorsun kim olduklarını niye böyle bir şey yaptın? Neden kurtardın o zaman Kartal'ı?
Her an yanlarında olayım diye. Balkan benim ayağıma, hastaneme kadar gelsin diye.
Onun için yaptın değil mi? Yiğit için yaptın. Onu komaya soktuklarında verdin değil mi bu kararı? Melek, ne yapmaya çalışıyorsun? İntikam mı almaya çalışıyorsun?
Gücümün yettiğini. Alpanlar beni önce babasız, sonra annesiz, sonra da kardeşsiz bıraktı. O Balkan denen insan müsveddesini ben kardeşim gibi yapacağım. Adaletse adalet. Yiğit'i daha gencecik yaşında ölmeden öldürdü o Balkan.
Aslında ne biliyor musun? Biz kötüler kadar cesur olamadığımız için dünya böyle bir yer.
Melek. Melek, Melek. İzin vermem sana.
Bu insanlara uzaktan bir şey yapmak imkansız. İçlerine girmek lazım. Az önce felç edecektim onu. Kardeşi bu hastaneden çıkmadan bitecek bu iş.
Melek. Bununla mı yapacaktın? Hı? He? O kadar insanın içinde bununla mı yapacaktın? Zehir mi bu? Orada mahvederlerdi seni, anlıyor musun? İskender seni kendi elleriyle boğardı.
O yavaş etkili bir zehir. Öyle hemen etki etmez. Önce titremeye başlarsın. Sonra vücudun yavaş yavaş uyuşur. Hem üşürsün hem terlersin. Dört beş saat sonra kramplar, kasılmalar. Sinir sistemin acıyla çöker. Onu bulduklarında ben çoktan gitmiş olacaktım.
Tamam. Tamam Melek, bırak. Ben yapacağım, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.